Merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi yine çok efsaneler ötesi bir video ile daha karşınızdayım. Bugün Brawl Stars'ta on dokuz bin kupa oluyoruz. Bu sezonda yirmi gün var. En az yirmi bir bin, bir karakter daha çıkarsa yirmi iki bin yapacağız. Daha on, yirmi gün var gördüğünüz üzere. Ve on sekiz bin dokuz yüz doksan geldim ve Edgar'ı dün on beş rütbeydi. Bugün yirmi bir rütbeye kadar getirdim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Edgar yirmi bir rütbe yaptım ve on sekiz bin dokuz yüz doksan kupaya kadar geldim. Demiştim zaten en pro kişilerin arasındayım. En pro kişilerin arasındayım. En prolardan biriyim. Ve on dokuz bin kupa inşallah bugün olacağız sizlerle birlikte arkadaşlar. Ee, babam içeride uyuyor biraz, e, hafif rahatsızlığı var, o yüzden e, sessiz konuşuyorum biraz. on, on dokuz bin. Eee Arkadaşlar tam tamına on sekiz bin kupa olacağız. İnanılmaz bir gurur ve rekor. Rekor. Burada bir Ricocuk var. Hala benim burada olduğumu bir sürü isabet ettiremediği için bilmiyor. sekiz kişi kaldı. Son on kupa. Uf, isabet ettirdi ya. Yerimi belli etti. <laughs> Canı çok az kalmıştı be. Keşke uçsaydım orada ona. Tamam tamam. Şu an benim bir kupa tam yerimi bilmiyor. Birden orada bir gümüş mermi geldi bir kolttan. altı kişi kaldı şu an. Arkadaşlar Edgar demiştim benim karakterim olacak diye. Bir günde Edgar beş yüz elli kupa yaptım ve bir günde toplam beş yüz kupa kasıp on dokuz bin kupa inşallah bu videoda olacağız ve dört kişi kaldı. Oha. Tekte mi oluyoruz acaba? Birinci olur muyuz sizce arkadaşlar? Bilmiyorum, çok yüklü biri yoksa oluruz. Bu çalıda biri var mı? Yok. Ortalarda biri var mıdır acaba bilemiyorum. Biraz korkuyorum gitmeye ama gittim. Oo, Jesse varmış. Jesse. Aldın mı beni Jesse? Alma beni, alma beni. Oo, almadı. Ah Sprout. Yapma Sprout. Vurma Sprout. Ama Sprout, ben senin bir yanına uçarsam bitiririm işini, biliyorsun değil mi? Ama yanına uçmakla değil kaçmakla kullanmak zorundaydım derken yanlışlıkla gaza gittik. Olsun, dört kupa aldık. Kaldı altı kupa arkadaşlar. beş yüz elli yedi yaptık Edgar'da ve on sekiz bin dokuz yüz doksan dört. Umarım karakter çıkar. Ve e, şu an üçüncü olmamız yeterli, ilk üçe girmemiz yani. on dokuz bin kupa oldum. Ee, e. Çok mutluyum arkadaşlar. Ee, gerçekten. Şuradan direkt iki yükle başlamamız güzel oldu. Böyle beş yükün üstüne falan alırsam arkadaşlar genelde hep ilk üçe giriyorum Edgar'la. Umarım yine alırım. Üçlü Shelly. Oo, orada biri vardır kesin bu büyük çalılı yerde. Oradan da bir Edgar çıktı ama seviyesi benden daha düşük galiba. Orada bir büyük roket var. Büyük roketli bir Brock var daha doğrusu. Hah, büyük roket Shelly'e kullandı. Güzel. Beşlik bir Shelly var ortada. Oo, ilk üçe girmek biraz zorlayacak gibi. Bro, Brock'un üstüne zıplarsam alırım Brock'u da. Shelly'ler çok var bu tur ya. Burada biri yoktur herhalde. Brock demin buradan çıktı. Tamam.
yedi. Uh, üçüncü olup zaten gaza gideceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz biz tam olmak istiyoruz. on dokuz bin. Ee, çok güzel oldu arkadaşlar. Şöyle bir zıpladım. Ta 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 ta. İşte bu dibime gelme. Aha, dört kişi kalmış. Bir kişi daha gitsin, ben de gaza gideyim. dört kişi kalmış arkadaşlar. Üçüncü olursak tam on dokuz biniz. Hadi on bir kişi daha gitsin be. Çok mutluyum. Yılbaşı bini attım. Ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun? Beni mi alacağını sanıyorsun sen? Gerçi alabilir yani, adam beş yüklü. Sakin ol bro, sakin ol. Sakin ol. Sakin sakin dur, sakin ol. <laughs> Ya bir kupa nedir ya? Bir kupa olmuyor ki. Arkadaşlar o zaman ben sonra tama getireyim. Bu sefer tam olamayacağız herhalde. Ha yok, dört kupa aldık, iki kupa. iki kupa beşinci olunca oluyor aynen. beşinci olmamız lazım o zaman arkadaşlar. beşinci olunca tam on sekiz binin. Bir saniye. Tamam arkadaşlar, bilgisayarda iki dakika bir şey yaptım. Beşinci olursak arkadaşlar tam on dokuz biniz. Yine şu iki yükün yanında başladık. Çok güzel. Oo, birden yedi kişi kaldı. Çok sağ. altı. Oha. Direkt oluyoruz. Resmen benim olmamı beklemişler. on dokuz bin. on dokuz bin. Bin. Arkadaşlar şu an altı kişi kaldı. Bir kişi daha giderse ya emzin üstüne uçacağım da aksesuar vardır ya, korkuyorum. Birden ileri ittirip beni alırsa şimdi bir de eksi bir yemek istemiyorum. Yanlışlıkla kullandım. Derken derken on dokuz bin geliyor. on dokuz bin geliyor arkadaşlarım. Tam on dokuz bin kupa alıyoruz. Umarım karakter çıkar. Ne olur. Ne olur karakter çıksın ve beş yüz altmış üç kupaya kadar geldik ve on dokuz bin. on dokuz bin. Ne olur alt yazsın Allah'ım. Ne olur karakter çıksın. Amin. Bismillah. Bastım. Ama o zaman bana karakter çıkacak. Artık oranım uçtu uçtu. Süper Ender oranı gibi efsanevi oranım oldu. O Edgar'a güç puanı verdi. Bu çok güzel bir şey. on dokuz bin. Hemen aa, ekran fotoğrafımızı almayı unuttuk hemen. Tamamdır arkadaşlar. on dokuz bin kupamız olduk. Şuradan Edgar'a bir seviye daha basacağım. Ama abi ya. Hala yine karakter çıkmadı. Yine çıkmadı. Oranım en son bir dörttü. bir dört yüz elli iki oldu. Yani ne zaman çıkacak bilmiyorum ama çıkacak. Brawl Stars'ım bana verir Brawl Stars'ım.
Arkadaşlar çok güzel cidden. on dokuz bin kupamız buradan olmuş olduk. Eksi yemek istemiyorum. Bir daha girsem mi bilmiyorum ama şu anlık girmeyeceğim. on dokuz bin kupamızı biz olmuş olduk. Edgar'lı beş seviyede şimdilik kalsın. En azından Türkiye sıralamasına falan girersem hava atarım. Herkes ma-, ma-, Max'ken girdi. Ben e, beş yüz seviyeyken diyor. Çünkü beş yüz altmış kupa Türkiye'ye girmeme az kaldı. yirmi beş rütbe yaparsam giriyorum. yirmi beş rütbe bu karakterde yapılır. Akıl almaz bir karakter. Edgar Brawl Stars'ın daha yine bir gurur yaşadık. on dokuz bin kupa olduk. on dokuz bin. Evet arkadaşlar. Bu videoyu ben burada noktalandırıyorum. Efsane bir video oldu cidden. Bir günde altı yüz kupadan fazla kastım. Ve ya, dünden bugüne kadar on dokuz bin kupa oldum. En proların arasındayım artık. En proların arasındayım. on dokuz bin. Neyse arkadaşlar, daha fazla heyecanlanmadan ben bu videoyu bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. on dokuz bin şerefine şöyle bir kaç like gelsin? Tabii ki on dokuz like değil. <laughs> on dokuz bin şerefine şöyle bir elli dokuz like gelsin. Aynen. Hatta bir altmış like geçelim. altmış like'ı geçelim. Çok kaliteli videolar cidden. Bakın on dokuz bin kupa oldum. on dokuz bin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Takipte kalın. Ve bay bay. Sevgiyle kalın. Piu. Ee.